Konuğumuz var. Koronavirüs salgınını, alınması gereken önlemleri konuşacağız. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi öğretim üyesi, Tıbbi Viroloji Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Kenan Midilli stüdyo konuğumuz. Sayın Midilli hoş geldiniz. N T V yayına çok teşekkür ederiz katılımınız için. Şimdi biraz önce haberi aktardık. AIDS ve sıtma tedavisinde kullanan ilaç, kullanılan ilaçlar e, koronavirüs tedavisinde kullanılıyormuş. Şimdi haberi izleyenler e, hemen koşup eczaneye ya sıtma, AIDS hangi ilaç kullanılıyor ver ondan bize birkaç tane diyebilir. Nedir bu işin e, tıbbi yaklaşımı?
Yani e, bunlar zaten e, hastalığı, şunu unutmayalım, hastalığın yüzde sekseni zaten hafif geç, geçiriyor. Hı hı. Onlarda herhangi bir tedaviye ihtiyacı olmayacak. Onun için herhangi bir ilaç stoklamaya ya da öyle bilir bilmez stoklamaya özellikle gerek yok. Ellerinde kalabilir o ilaçlar ve asıl ihtiyacı olan insanların ilaç gereksi, gereksinimlerinin karşılanamamasına yol açabilirler.
Doğru, çok önemli.
Onun için zaten devlet bunları bunlar için Ateş Hoca da söylüyordu zaten. Hı hı. Kullanılmasına izin ver, verilecek olan ilaçlar önceden belirlendi ve bunlar zaten devletin elinde stok olarak var. Gerekli
Zaten bu ilaçlarda siz eğer ciddi anlamda hani hep yüzde seksen ve sonra bir yüzde on beş daha ağır geçirecek, ağır geçiren hastalarda kullanılan ilaçlar e, o aşamada zaten hasta da hastanede olacak.
ağır geçen. Tabii tabii
Yani o evde kendi kendine.
olacak ve o zaten orada kullanılacak. Yani zaten bir kısmı piyasada bulunabilecek ilaçlar değil zaten.
Hı hı. Peki o yüzde seksen için ne söylemek gerekir?
Biz yani
Onlar kendilerini nasıl tedavi edecekler? Çünkü tamam belki çok şiddetli olmayacak ama başkasına e, bulaştırma riski var.
kendilerini şimdi tedaviye ihtiyaçları olmayacak zaten. Hafif geçecekleri için yapılacakları en önemli ve şey, kritik şey başkalarına bulaştırmamak. Bulan, bu, bulaştırmaya yol açabilecek davranışlardan kaçınmak. Bu kişilerin özellikle işte maske çok konuşuyoruz. Hı hı. Maske takması gerekenler o hasta olan kişiler biri, başka birileriyle aynı ortamı paylaştıklarında ya da sokağa çıktıklarında çıkabilecek durumdaysa veya sağlık kuruluşuna gidecekse o zaman mutlaka maskelerini takarak gitmeleri ve elleriyle başka bir şey ya da solunum salgılarının etrafa saçılmasını engelleyecek gerekli önlemleri alarak kalabalıkların arasına veya başka insanların yanında bulunmaya özen gösterecekler.
Hı hı. Hafif geçirenler, yani normal bir gripmiş gibi kullandığımız o ilaçlarla mı geçecek bu iş? Yoksa hiç hissetmeden, hissetmeden mi geçireceğiz?
Hayır, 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 hiçbir, hayır, hayır, hiçbir ilaç, yani özel şu anda çok iyi, yüzde yüz etkili denilecek bir ilacımız yok zaten. Bu ağır vakalar için de kullanılacak olan ilaçlar daha önce MERS ve SARS için kullanılmış ve bir parça başarı elde edilmiş ama yüzde yüz başarılı olacağı da kanıtlanmış ilaçlar değil. Bunlarla ilgili Çin'de denemeler yapılıyor.
Ve bunlar ancak e, o denemelerin sonuçlarını elde et, şu anda henüz elimizde yok. Onlar çıktıktan sonra daha iyi neler var, neler, hangi seçeneklerin olabileceğini daha iyi öğreneceğiz. Ama şu an için zaten hepsi bir şey, e, kesin endikasyonu olarak kullanılan ilaçlar değil.
Şimdi MERS, SARS dediniz. Oradan sormak isterim. Aslında yeni koronavirüs diyoruz biz bu son salgına.
SARS iki diyoruz artık.
SARS, SARS ve MERS aslında aynı kökten geliyorlar e, bildiğim kadarıyla.
En son SARS,
Farklı.
SARS, SARS'lar aynı kökenden, MERS birazcık birazcık farklı biraz.
Peki farkı kıran neydi? Dünya Sağlık Örgütü neden bunu pandemi, küresel salgın ilan etti de SARS'ta benzer önlemler alınmadı ya da benzer bir tanımlama yapılmadı?
SARS'ta da çok ciddi önlemler alındı.
Ciddi.
Fakat onda başarılı olunabildi.
Hı hı.
Onda ama virüsün özellikleri tabii tabii iki bin üç başında başlarında iki bin iki sonu iki bin üç başlarında ortaya çıktı ve e, kısa bir süre içerisinde bir, bir dünyada otuzdan fazla ülkeye yayılmasına rağmen onlar tutulabildi.
Bir yerde tutulabildi yani.
Ama oradaki özellik şuydu. O SARS virüsü insandan insana çok kolay bulaşamıyordu. Yani bu, bunun kadar bulaşmıyordu. Bir, daha yakın temas gerekiyor SARS ve MERS'te bulaşımı bulaşmanın olması için. İkincisi e, belirtiler ortaya çıkmadan ki bulaştırıcı olmuyorlardı. Hastaların belirtici, e, bulaştırıcı oldukları an, olmaya başladıkları anda yakalanması çok kolaydı.
Hmm.
Onun için onların ayrılması ve
Bunda fark kuluçka döneminde de mi e, bulaşıyor?
bu kuluçka döneminin bir kısmında hemen hastalığın ortaya çıkmasından önce bazen bulaştırıcı olabiliyorlar. Onun için böyle bir sorun var. Hafif geçenler orada daha ağır bir tabloya yol açıyordu ve ölüm oranı çok daha yüksekti. Yüzde onlarda e, SARS'taki ölüm oranı. Burada işte ayakta geçirebilen asemptomatik dediğimiz belirti vermeden ya da hafif belirtilerle basit bir nezle, grip gibi geçen vakalar yüzde sekseni oluşturunca bunların herhangi bir şekilde fark edilip yakalanması çok zor ve bunlar toplu, herhangi bir şekilde hastalık hafif ol, ağır olmadığı için zaten gündelik yaşamlarını devam ettiriyorlar ve bulaşmaya, bulaştırıcı olmaya devam ediyorlar. Hastalığı yayıyorlar daha doğrusu. Ee, SARS'ta yine vakaların bir önemli bir kısmı hastane içi bulaşmalardı. Yani nozokomiyal dediğimiz hastane içi sağlık çalışanlarına bulaşmalardı. Dolayısıyla onların başkalarına bulaştırmadan bir kontrol altına alınması çok kolay oldu. O, o şekilde başarılı oldu. Onun dışında hayvan kaynağı çabuk belirlendi. E, o hayvanlarla temas kesildi. Yeni gir, topluma yeni girişlerin sonu önü kesilmiş oldu.
Hı hı.
Ama biz bunda hangi hayvandan bulaştığını, varsa bir hay, ara hayvan, onun ne olduğunu bilmiyoruz hala.
Hı. Şimdi
Ama e, yeni girişler olmadığını biliyoruz şu ana kadar. Yani e, Wuhan'da bir kez girdi insan topluluğuna.
hı hı.
Birkaç noktadan birkaç kez girmedi. Şu anki veriler onu gösteriyor. O iyi bir şey. Yani yeni girişler, devam eden girişler yok.
Şimdi iyi bir şey daha var. Çin yavaş yavaş bu Hastalığı yendiğini de açıklıyor.
Evet.
Şimdi görüntüler var.
Evet.
Sosyal medyada da dolaşıyor. O yapılan, açılan hastaneler vardı. O hastaneler artık sonuncusu da kapanmış. Çalışanlar teker teker böyle maskeleri çıkarıyorlardı. Bir anlamda bütün dünyaya biz bunu yendik mesajı veriyorlardı.
Şey, kep atar gibi şeyler.
Nasıl yendi Çin?
Çin e, çok hızlı davranarak ve e, sıkı önlemler alarak yendi. Yani çok ciddi bir efor sarf etti Çin bu has, e, enfeksiyonu kontrol etmek için. E, hastaları çok erken yakalamak için, birincisi çok erken yakalamak için çok sayıda test yaptı.
Hı hı.
Önce bulaştırıcı olabilecek kişileri belirledi. Daha sonra işte karantina önlemleri, diğer izolasyon önlemlerini aldı. Ee, e, hast, özel hastaneler oluşturdu biliyorsunuz ve e, o hastaların te- toplumla temasını kesti ya da evde kontrol altında tutuldular. Bu şekilde kesilebildi ve ciddi bir büyük bir nüfus karantina altına alınmıştı biliyorsunuz, altmış milyona yakın o, o eyaletin nüfusu.
Doğru.
E, bu şekilde başarılı oldular.
Peki bu noktadan baktığımızda Türkiye'de alınan önlemleri nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi her ülke kendi toplum yapısına, olanaklarına, kaynaklarına göre önlemlerini belirleyecek. Tek bir reçetenin bütün ülkeler için geçerli olacağını söylemek güç. Ee, ve bir sağ, şimdi bir Çin'de ilk başta hiç bilmedikleri bir şeyle karşı karşıyaydılar ama biz biraz daha iyi konumdayız.
Doğru.
Ne, neyle ve nasıl davranan davrandığını bildiğimiz bir hastalıkla karşı karşıyayız. Onun için bizim e, ona göre tedbirlerimizi daha hedefe yönelik olarak alma şansımız var ve burada da e, Sağlık Bakanlığı'nın aldığı, aldığı tedbirler e, daha hedefe yönelik tedbirler, daha e, kolay uygulanabilecek, yani daha e, sonuç alınması açısından daha yüz güldürücü olacak olabilecek örnekler ama temelde e, şey, temel ilke şu: e, hasta olanların e, fark edilmesi, saptanması ve bunların bulaştırıcı olmalarının önüne geçmesi. Yani toplum içinde dolaşarak bulaştırma, hastalığı bulaştırmaya devam etmelerinin önüne geçmek lazım. Buna yönelik önlemler alınıyor ve bu da e, ülkedeki vakaların, şimdi bize nereden gelecek? Dışarıdan gelecek. Başlangıçta ilk şeyler, karşılaşılan şey dışarıdan gelen vakalar. Biz o dışarıdan gelen vakaları yakalamak için epey bir sınırlarda kontrol yapıyoruz. Hala daha devam ediyor. Sınırları kapatıyoruz. Önemli ve geleni de yakalamaya çalışıyoruz. Eğer yeni giren bir vakayı yakalayıp bu Türkiye içerisinde bulaştırıcı olmasını keserseniz orada problem yok. Ama so, şey, o, bu onu önlemek için alınan tedbirler bu daha doğrusu. Hı hı. Sonra buradan mutlaka kaçışlar olacaktır. Yüzde yüz etkili önlemler ya da geçirme sınırlarınız, sınırlar oluşturmanız mümkün değil. Bunu hiçbir ülke başaramaz. Hiçbir ülkede başaramadı şu ana kadar.
Ee, bundan sonra yapı olacak şey, eğer Türkiye'de e, bu şey küçük küçük vaka, Türkiye'de küçük vaka zincirleri görebiliriz yakın zamanda.
Ne demek o?
İşte bugün ikinci vakayı gördüğümüz gibi birinci vakanın temaslısı olduğu söylendi.
Öyle mi yayılır? Yani birbiriyle temas sürekli olunca.
E, tabii tabii ben şöyle düşünün, yurt dışında birisi, enfekte birisi geldi. Burada yaşamaya devam etti. Başka insanlarla yakın çevresi var.
Doğru.
Onlarla temas ediyor ve en yakın şeyler, bulaşma riski olanlar onlar. Zaten onun için e, herhangi bir şekilde hasta olan ya da riskli, riskli olan, şüpheli olan hastanın bütün temasları da uyarılıyor veya test ediliyor. O, o erken yakalayıp o bulaşma zincirlerinin devam etmemesi için. Çünkü bir kişi iki kişiye veya üç kişiye bulaştırıyor.
Hmm.
İkinci şeyde e, birincisi bulaştırdı, üç kişiye daha bulaştırdı ya da iki kişiye bulaştırdı, üç oldu.
Oldu altı yedi kişi. Öyle genişliyor dediğiniz.
Üç de ikişer kişiye bulaştırınca altı dokuz oldu bir anda.
Doğru. Peki mesela bu noktada alınan önlem, sürekli tüm yetkililer bunun altını çiziyor. Yurt dışına çıkmayın. Yurt dışından gelirseniz de on dört gün süreyle kendinizi e, izole edin, eve kapanın, karantinaya alın ve durumunuzu gözleyin. Şimdi
Bu toplumun içinde yayılmasını, bizim toplumumuzun içinde yayılmasını önleyelim.
e peki gelen turistler var, onlar ne olacak?
Onlar, <laughs> onlar e, da girişte kontrol ediliyorlar.
Havalimanlarında çalışanlar var. Yani
Ama ve pek çok ülkeden gelişler başlangıçta yasaklandı ama artık e, bir süre sonra zaten e, şimdi şu anda pandemi ilan edilmiş oldu. Yani Türkiye'den veya şeyden gelenler gidenler arasında bir süre sonra şey kalmayacak. Farklılık kalmayacak zaten. Yani e, eğer salgın önlenemezse, Türkiye'de de yayılmaya devam ederse, bunu çünkü İnşallah öyle bir şey olmay- olmaz ama olabilir, olursa bizim de daha fazla vakamız olacak. Ama önemli olan şu, hedeflenen şu, salgını bize hiç sokmamamız, sokmamak gibi bir hedefi çok zor gerçekleştirmek.
gerçekçi değil zaten öyle bir hedef yani.
Gerçekçi. Hayır, mümkün olduğunca geciktirmemiz gerekiyordu, onu geciktirdik.
Doğru, doğru.
Geciktirmiş görünüyoruz. Bundan sonra da mümkün olduğunca yavaş yayılmasını sağlamamız ya da çok kısıtlı alanda kalmasını sağlamamız lazım. Bu bize zaman kazandıracak her, her şey açısından. Çünkü bir anda çok fazla sayıda vakanız olduğu zaman sağlık sisteminizin bunu kaldırması mümkün değil. Yani herkese e, yeterli kalitede e, hizmet sunabilmeniz, ya yoğun bakım ihtiyaçlarını karşılayabilmeniz, test ihtiyaçlarını karşılayabilmekte zorlanacaksınız veya insan gücünüz en başında tükenmeye başlıyor bir süre sonra sağlık çalışanlarınız.
Doğru.
Onun için bunu mümkün olduğunca yavaşlatarak e, ve sağlık sistemini veya ekonomiyi, iş hayatını da çok etkileyecek. Çünkü hasta oldukça çalışan kişi de
Doğru, doğru görüyoruz zaten. Tabii.
Son soru.
E, her şey panik dışında o çalışacak kişi sayısı da azalacak tabii böyle bir şey çok yaygınlaşırsa.
Peki, peki, peki. Şunu soracak, aşıyı soracak. Ne zaman zafer kazanacak e, tam anlamıyla insanoğlu? Onun için biraz bekleyecek miyiz?
iki bin yirmiden yirmi birden önce çok fazla e, e, vaat et, bir şey vaat etmiyorlar.
Peki, peki Profesör.